Her zaman yanımızda olan ama ben onu bir yıl önce Milliyetçi Hareket Partisi'ne kattım. Sayın Yasin Bülte var. Sizlere kendi bestelediği bir şiirini
Ah ani ah. Peki günler dönebilsek geçmişe. Sabahın köründe lokantacı Miço hazırlardı çorba. Hamasını şafaktan işe giderken sırtına alırdı torba. yetmişli yıllarda İbo halk müziğine dedi merhaba. Kelbekir o kadar sosyetik olmuş, konuşmaz oldu Urfalıca. Emo teyze mahallede ebe başıydı. Köylü şehirli arvatların dert gibiydi. Zeli bacı yaptığı en lezzetli yemek leben aşıydı. Sabah kahvaltını iştahını açan yayık ayran köz çaydı. Büyük komşu komşu sormaz oldu hal hatır. Lüks arabalar çıktı, bilinmez oldu ne eşek ne de katır. Mutfak robotuyla her iş yapılır, işe yaramaz oldu o keskin satır. O kadar mı sosyete olduk? Şimdiki arvatlar elle yıkamaz oldu çamaşır. Ve atlar bilardo nedir bilmez. Ve atlar bilardo nedir bilmezdi, büyük kilolardı gülle. Ceket, Urfalı devrleri şad olsun, mekanlar olsun cennet. Deyi merhum Topal Halap besteler yazardı. Ağaç tezde bahçeden nane soğan toplar satardı. Çöpçü Ehmo'nun süpürgesi soğanları kaplardı. Onlardan yalnız bize mezar taşları eser kaldı. Deyderler bana Urfalı Yasin Çoban Hasan'ın oğlu. Bildiğim kadar anam su sağar mayalar sartar yoğurdu. Yedi kardeşiz. Hepimizin evleri huzur dolu. Şairim ama tarihimi yeniden anlatmak isterdim. Şanlıurfa'm, Şanlıurfa'm, Şanlıurfa'm. Urfalı Urfalı'ya yakışır.